Merhaba arkadaşlar, Python eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nesne tabanlı programlama üzerinde öğrenciler class'ını yapacağız. Bir önceki dersimizde bu konudan bahsetmiştim. Bakın arkadaşlar, nerede kalmıştık? Şurada kalmıştık. Öğrenci bilgileri ve devamsızlık bilgisiyle alakalı class yapacaktık. Dilerseniz bir bakalım neler yapacağız bu class'ta. Öğrenci class'ında kullanacağımız metotlar ekleme, silme, güncelleme ve sorgulama metotlarını kullanacağız arkadaşlar. Şimdi dilerseniz Visual Studio'muzu açalım. Kaldığımız yerden artık ne yapalım? Yeni bir dosya ekleyelim buraya. Ve terminali de kapatalım. Yeni dosya diyelim. Yeni diyelim. Bunu hemen kaydedelim arkadaşlar. Buraya ne diyelim? Öğrenci diyelim direkt. Ve bunu da Python dosyası olarak kaydedelim arkadaşlar. Kaydet diyorum. Şimdi hemen class'ımı oluşturuyorum. Class'ımın adı öğrenci olsun. Ve hemen class'ımı oluşturdum. Arkadaşlar ne yapacaktık? Ekleme, silme, güncelleme gibi işler yapacaktık değil mi? Dolayısıyla şimdi ne yapalım? Def diyelim. Init fonksiyonumuzu alalım. Buradan değerlerimizi yazalım. Self diyelim. Nokta öğrenci ad diyelim. Ya da ad soyad diyelim. Öğrenci isim diyelim. İsim diyelim. Eşittir boş şekilde bırakalım. Tamam mı? Şimdi öğrenci sınıfı diyelim. Self nokta sınıf diyelim. Bunu da boş bırakalım arkadaşlar. Self diyorum. Daha sonra numara diyorum. Numara. Bunu da yine şöyle boş şekilde veriyorum. Şöyle yapalım düzgün bir şekilde. Öğrenci isim, sınıf, numara. Başka ne özelliği olsun? Doğum tarihi olsun. Doğum tarihi olsun. Sınıf, numara, doğum tarihi. Yani cinsiyet olsun arkadaşlar. Self nokta cinsiyet. Buna da eşittir diyelim ve buna da boş bırakalım. Ve doğum tarihini de alalım tabii ki de. Şöyle yapalım. Self nokta doğum tarihi diyelim ve eşittir. Onu da şöyle boş bırakalım arkadaşlar. Init fonksiyonumuz bu şekilde olsun. Şimdi bakalım ne yapacaktık? Ekleme yapalım. Öncelikle ekleme yapalım. Def diyelim. Ekle diyelim. Sonra bu şekilde yapalım. Hemen aşağı inelim. Eklemeyi nereden yapalım arkadaşlar? Bunu dışarıdan ekleyelim. Yani öğrenciyi nereden ekleyelim arkadaşlar? Input'tan ekleyelim. Her biri için şöyle yapalım. Bu arada self'i de eklememiz lazım buraya. Çünkü taşıyıcı parametre bu arkadaşlar. Daha sonra input diyorum. Lütfen öğrenci ismini giriniz. Öğrenci Öğrenci ismini giriniz yazalım. Uzatmaya gerek yok. Daha sonra sınıfını giriniz. Daha sonra numarasını giriniz. Daha sonra cinsiyet ekleyiniz. Öğrenci cinsiyetini giriniz. Daha sonra doğum tarihini giriniz. Bu doğum tarihini sadece yıl olarak alsın şimdilik arkadaşlar. Öğrenci doğum yılını giriniz. Doğum yılını giriniz diyelim. Bu da tamam. Şimdi arkadaşlar bunları da ekledik. Bir sonraki artık ne olsun arkadaşlar? Silme olsun. Bunu da sırayla yapalım madem öyle. Def diyelim. Silme diyelim arkadaşlar. Sil diyelim. Ekle, sil. Bunu da self diyoruz yine arkadaşlar. İki nokta üst üste. Daha sonra silmek için arkadaşlar ne yapacağız? Del fonksiyonu kullanacağız. Del self diyeceğiz arkadaşlar. Tamam mı? Bu kadar. Sadece bu kadar. Bu. Daha sonra ne yapacağız? Bakalım yine. Güncelleme fonksiyonuna gelelim. Güncelleme fonksiyonu neyi güncellesin? Bir de devamsızlık olması lazımdı arkadaşlar. Onu da mutlaka yazalım. En sona devamsızlık bilgisi. Self nokta devamsızlık. Bu çok önemliydi. Zaten en önemli güncelleme ile alakalı bunu yapacaktık arkadaşlar. Şöyle biraz daha ileri alalım. Şöyle düzenlemeler yapıyorum. Bu devamsızlık öncelikle 0 olsun. Doğum tarihi de integer olsun. İkisi de integer olsun. Değil mi? Burayı da int olarak verelim. Int olarak aldık. Daha sonra arkadaşlar yine başka neyi int olarak alacağız? Aynı şekilde devamsızlığı da int olarak alalım. Geldik buraya. Bunu da öğrenci devamsızlık ekleyiniz diyelim. Yani üzerine eklesin arkadaşlar. Ekleyiniz. Şimdi güncelleme yapacak. Burada neyi güncelleyecek arkadaşlar? İsim, sınıf, numara. Bunlar sabittir. Cinsiyet, doğum tarihi. Bunlar sabit kalsın. İlk eklenirken kalsın. Şunu numarayla sınıf değişebilir arkadaşlar. Sınıf, numara ve ne değişebilir? Devamsızlık değişebilir. Bunları değiştirebilelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu da def diyelim. Güncelle.
Daha sonra yine self'ten alalım. Ve buraya şöyle bir içerik gönderelim. Yani bu parametre metodu arkadaşlar ne yapalım? Şu değerleri dışarıdan girdi verebilelim. Hangi değerler olsun? Bunları da dışarıdan alalım hatta. Self güncelleme işini de dışarıdan alalım. Self nokta, normalde kendi içerisinde gönderecek olsaydık şuradan parametreler verebilirdik ama gerek yok. Bunları da yine dışarıdan güncelleme yapalım arkadaşlar. Nasıl yapacağız güncellemeyi? Sınıfı alalım. Aynı şekilde buraya. Burası zaten otomatikmen güncellemiş olacak. Numara, sınıf, numara güncellenebilir. Numara güncellenebilir arkadaşlar yine. Daha sonra devamsızlık ne yapılabilir? Güncellenebilir. Bunları da şöyle düzgün bir şekilde yazalım. Bunlar güncellenebilir arkadaşlar. Ama şöyle güncelleyelim. Bunu direkt güncelleyelim. Evet, bunu direkt güncelleyelim. Ama bu devamsızlık üzerine eklemeyle olacak arkadaşlar. Dolayısıyla buna sadece devam yazalım. Ya da gelmediği mi yazalım? Gelmediği alttan tire gün yazalım arkadaşlar. Tamam mı? Dolayısıyla devamsızlık self nokta devamsızlık artı eşittir gelmediği gün yazalım. Yani bu şu demek arkadaşlar. Gelmediği gün o gün diyelim işte o hafta 3 gün gelmedi. Art 3 yazdık. Devamsızlığın üzerine artı 3 eklenecek arkadaşlar. Daha sonra ne oldu? Ekleme, silme, güncelleme ve def bilgileri göster. Yani def göster diyelim. Self diyelim. Burada da return etsin. Tamam mı arkadaşlar? Şöyle return etsin. Return şöyle şu şekilde yapsın ve başına F koyalım. Şöyle diyelim. Öğrencinin adı şöyle yapalım. Öğrencinin ters slash ne diyelim? Yani bir alt satıra insin. Daha sonra öğrencinin adı, hatta bu üç şeye arasında yazdım, bunu yapmaya gerek yok bildiğim kadarıyla. Öğrencinin adı diyelim. Öğrencinin virgül adı şu şekilde 3 tane şu şekilde ne diyelim? Self nokta ad diyelim. İsim diyelim. Değil mi? İsim. Burada bir sıkıntı aldık arkadaşlar ama ne? Şöyle bir sıkıntı aldık. Normalde burada bir silik olmaması lazımdı. Bakalım bir sıkıntı olacak mı çalıştırırken. Daha sonra isimde mi bir sıkıntı aldık? Burada güncelle. Burada problem yok. Evet. Şimdi öğrencinin adı, daha sonra sınıfı ne diyeceğiz? Self nokta sınıf diyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra numarası ne diyeceğiz? Yine süslü parantez içerisinde self nokta numarası, daha sonra numarası, cinsiyetini yazacağız arkadaşlar. Cinsiyeti diyelim. Cinsiyeti, daha sonra self nokta cinsiyet diyelim. Daha sonra doğum tarihi diyelim. Doğum tarihi ve bunu da yine self nokta doğum tarihi yazalım. Daha sonra arkadaşlar devamsızlığını da devamsızlık sayısı diye yazalım. Devamsızlık sayısı, yine süslü parantezler içerisinde ne yapalım? Self nokta devamsızlık yazalım arkadaşlar. Bunu bu şekilde gösteri return edelim. Öğrencinin değerlerini return ettik. Şimdi arkadaşlar bütün çalışmaları yaptık diye tahmin ediyorum. Bakalım bir problem yok. Şimdi bir öğrenci ekleyelim. Hemen öğrenci 1 diye bir obje oluşturalım ve bu öğrenci sınıfından oluşsun. Biz bunu oluşturalım. Sonra öğrenci 1 değerlerini ekleyelim. Öğrenci 1 nokta ekle diyelim. Ve eklediklerimizi de daha sonra gösterelim arkadaşlar. Bu arada bu fonksiyon olduğu için bu şekilde yazacağız. Sonra ne diyelim? Print diyelim. Print diyelim ve öğrenci 1 ne yapsın? Göstersin. Şunu da silelim arkadaşlar. Az önce yanlış bir şey eklediğim için öyle oluştu. Şimdi bunu çalıştırıyorum.
Hemen bizden istemeye başladı. Başlayacak arkadaşlar. Öğrenci ismini giriniz. Ünsal Durmuş. Öğrencinin sınıfını giriniz. 8'de. Öğrencinin numarasını giriniz. İşte 5560 diyelim. Öğrencinin cinsiyetini giriniz. 10 diyelim. Öğrencinin cinsiyetini giriniz. Pardon. Erkek diyelim. Doğum yılını giriniz. 1990 diyelim. Ve bakın devamsızlık ekleyiniz. 5 gün devamsızlığı olsun. Bakın ne yaptı arkadaşlar burada? Hemen bu arada arkadaşlar bunu göster demem lazımdı. Değil mi? Bilgileri göstermesi için göster fonksiyonunu getirmem, çağırmam lazımdı. O yüzden bize ne yaptı? Sadece ne yaptı? Böyle bir objeyi oluşturdum dedi. Bunu kapatalım, bir daha başlatalım. Öğrencinin ismini girelim. Ünsal Durmuş. Enter. Sınıfını giriniz 8'de. Numarasını giriniz 5560. Cinsiyetini giriniz erkek. Doğum yılını giriniz 1990. Devamsızlık ekleyiniz diyor. 5 diyelim. Enter'a bastık. None değerini verdi. Burada bir sıkıntı oldu. Sıkıntı ne olduğunu tam çözemedim ama şöyle yapalım. Print diyelim buna. Print'in içerisinde alalım arkadaşlar. Sorun çözüldü gibi. Tekrardan bu değerleri girelim. Yani tekrar tekrar girmek de biraz zor oluyor ama şimdi çalışacak arkadaşlar. Tabi hatalarımız da olacak. Onları da görmemiz lazım. Ünsal Durmuş. Enter, sınıfını giriniz. 8'de. Numarasını giriniz. 5560 1990 yılını giriniz. Pardon, cinsiyet erkek diyecektim. Yanlış girdim. Neyse, önemli değil. 1990 yılını girdik. Devamsızlığı giriniz dedi. 5 giriyorum. Enter'a basıyorum. Bakın öğrencinin adı Ünsal Durmuş. Soyadı 8'de, numarası 5560, cinsiyeti şeklinde arkadaşlar ne yaptı? Bir obje üretti. Sınıfın içerisinde artık böyle bir objemiz var. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Ben bunları dışarıdan girdim ama bir de şöyle yapalım. Şunları ekle değil de ekle biraz uzun sürüyor. Biz direkt hazırdan constructor'dan ekleyelim bunları. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunları dışarıdan alalım. Şöyle isim, sınıf, numara, numara, cinsiyet, doğum tarihi, devamsızlık şeklinde Ne yaptık? Değerlerimizi girelim. İsim ilk boy, normalde boş girsin hiçbir şey verilmiyorsa. Sınıf boş girilsin. Numara 0 girilsin. Cinsiyet erkek veya boş girilsin. Doğum tarihi 0 girilsin. Devamsızlıkta 0 girilsin arkadaşlar. Constructor'ımızı yani init fonksiyonumuzu oluşturduk ve ekle fonksiyonumuzu silelim. Neden silelim arkadaşlar? Çünkü şimdilik ekleyi görmüş olduk. Bizim işimizi zorlaştırmasın. Tekrar tekrar yazmayalım diye bunu silmek istiyorum. Çünkü silme fonksiyonunu da çalıştırınca daha iyi göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar şunu tırnak içerisinde hemen yazalım. İsim birinci objemiz Ünsal Durmuş. Daha sonra ikinci objemiz 8D sınıfı. Obje diyorum bu arada, yanlış söyledim. Parametremiz, değerlerimiz. Yani attribute değerlerimiz. Numara işte 55 60 diyelim. Daha sonra cinsiyet erkek diyelim. Cinsiyet erkek diyelim. Daha sonra arkadaşlar ne yapacak? Doğum tarihi 1990 diyelim. Devamsızlıkta şimdilik 5 diyelim. 6 6 diyelim. Daha sonra arkadaşlar bunları ne yaptık? Ekledik. Şimdi bunları gösterelim arkadaşlar. Direkt zaten görünecek. Bakın. Direkt burada sıkıntı ne bakalım arkadaşlar. Sıkıntımıza bakalım. Değerler düzgün bir şekilde gitmemiş. Bakalım. Şöyle arkadaşlar bunları atama yapmadık. Şöyle atama yapacağız. İsim diyeceğiz. Daha sonra numara diyeceğiz. Sınıf diyeceğiz. Numara diyeceğiz. Daha sonra cinsiyet diyeceğiz. Ve bunlar da doğum tarihi diyeceğiz. Dışarıdan gelen ve devamsızlık diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar boşluklar düzelecek. Atamalar gerçekleştirmiş olacağız. Bakalım. Evet. Öğrencinin adı Ünsal Durmuş, sınıfı 8D, numarası, her şey, bütün hepsi geldi. Şimdi bu birinci obje arkadaşlar. Bir obje. Biz ne yapalım? Şöyle yapalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bu arada şu none'ı da silersek sondaki none değerini almaktan kurtulacağız. Evet. Şimdilik böyle olsun. Şimdi burada ikinci öğrenciyi ekleyelim. Yani ikinci objeyi ekleyelim arkadaşlar. İkinci öğrenci 2 diyelim. Buna da Ahmet Mehmet diyelim. Ahmet Mehmet. Bu da 8D'de olsun. Aynı sınıfta. Buna da 56 60 diyelim. Bu da erkek olsun. Bunun da doğum tarihi 91 olsun. Devamsızlığı 8 gün olsun. Şimdi arkadaşlar bunu da gösterelim. Öğrenci 1 ve öğrenci 2'yi gösterelim. Bakalım arkadaşlar bir şey olacak mı? Göster dedim. Evet, bakın arkadaşlar Ünsal Durmuş. Burada da Ahmet Mehmet iki tane oluştu. Şöyle yapacağım. Şimdi arkadaşlar öğrenci 2 diyorum. Normalde bu çalışıyor. İki tane öğrencim var. Ahmet ve Ünsal adında. Şimdi öğrenci 2 nokta ne yapıyorum arkadaşlar? Buradaki sil metodunu kullanıyorum. Sil metodunu kullandıktan sonra öğrenci 2'yi göstermeye çalışıyorum. Normalde hata almam lazım. Bakalım hata alacak mıyım? Hata almadı. Yani burada normalde silmesi gerekiyordu arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde silmedi. Bir hata vermedi. Çünkü yani sil metodu oluşturup da buradan objeyi görüp de silmedi. O zaman şöyle yapalım. Ben direkt objeyi sileyim. Şöyle bunu alıyorum. Objem benim OGR2 arkadaşlar. Yani şunu hiç kullanmıyorum. Bunu hiç kullanmıyorum. Bu fonksiyonu hiç kullanmıyorum. Kafa karıştırmayalım. Del öğrenci 2. Bu fonksiyonu silelim arkadaşlar. Pardon, fonksiyon diyorum. Bu objeyi silelim. Objeyi silme üzerinden gidelim arkadaşlar. Çalıştırdığımda bunu silecek ve burası için hata vermesi lazım. Neden? Bu OGR öğrenci 2 objesini sildiği için arkadaşlar öğrenci 2 objesini gösteremeyecek. Öyle bir obje olmadığı için hata vermesi lazım. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar benim birinci öğrenci 1 objesini gösterdi. Fakat öğrenci 2 objesini gösteremedi. Yani hata verdi arkadaşlar. Bakın yani arkadaşlar ekleme, silme, güncelleme ve sorgulama bu şekilde. Güncellemeyi tam olarak zaten yapmadık. Şimdi yapacağız. Onu da yapalım ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Güncelleme işi de şu şekilde. Şimdi şöyle yapalım. Bu değerleri gönderdik. Şimdi şöyle diyelim.
Öğrenci 1'in değerlerini güncelleyelim. Öğrenci 1 diyorum. Daha sonra burada güncelle metodunu aldım arkadaşlar. Çağırdım. Güncelleme içeriğinde şöyle yapıyorum. Güncelle ne demem lazım arkadaşlar buraya? Güncelle de buraya bir şey dememe gerek. Evet, bunu çağırdıktan sonra ne diyelim? Göster ifadesinde yine öğrenci 1'i yine gösterelim arkadaşlar. Öğrenci 1 göster değerinde kullanalım. Play diyorum. Şimdi öğrenci 1 değerleri geldi. Sonra öğrenci 1 sınıfını giriniz diyor. Öğrenci sınıfını giriniz. Girelim. Bu sefer 7D olsun. Bu öğrenci yanlışlıkla 8'di ama 7 olsun. Tamam mı? Sınıfını giriniz. Tabi güncellenecek yerlerde sınıf isim güncellenmiyor ya arkadaşlar. Yani güncellenir ama biz ismi niye güncelleyelim? Kişinin ismini güncellemeye gerek yok. Numarası da 80 olsun arkadaşlar. Devamsızlığı da artı 6 eklensin. Yani bakalım buraya. Öğrenci 1'in devamsızlığı kaçtı? 6 idi. Bir daha 6 ekleyelim. Totalde 12 olsun. Enter'a bastık. Göster fonksiyonu şuradan dolayı çalışmayacak. Şundan dolayı tekrardan yapalım. Bu öğrenci 7D'de olsun. 7D. Sınıfı ne olsun? 80 dedik. Devamsızlığında artı 6 ekleyelim. Totalde 12 olacak arkadaşlar. Göster diyelim. Öğrenci Ünsal 7D, numarası 80, cinsiyeti erkek, doğum tarihi 1990, devamsızlık bakın 6 idi, 12 olarak güncellendi. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde bakın şurada bir sonraki dersimizde class'a özgü hazır fonksiyonla ve dict kullanımı arkadaşlar ve daha sonra inheritance'la devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.